Deniz Yavuzyılmaz'la birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili. Kendisinin yine belgelerle sürekli olarak konuşan bir milletvekili olduğunu biliyoruz. Yeni yeni bilgiler var onda. Onunla konuşacağız aynı zamanda ve vereceğimiz haberler de var size. Hoş geldiniz Deniz Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi ilk bölümü isterseniz bu Amasra'daki faciaya ayıralım. Siz ayrıntılı bir şekilde bu konuyu gündeme getirdiniz. Attığınız tweetleri de daha doğrusu X paylaşımları da gündeme getireceğiz ve izleyicilerimize göstereceğiz aynı zamanda. Facia adeta geliyorum dedi ve aslında alınmayan önlemlerin ne kadar çok yanlış bir durum yarattığını ve insanların ölümüne yol açtığını açık ve seçik bir şekilde ortaya koyuyorsunuz, değil mi?
Evet, Amasra maden faciası 14 Ekim 2022 tarihinde oldu, gerçekleşti. 43 madencimiz hayatını kaybetti. Bu facianın hemen ardından facianın kaçınılmaz olarak, yani tedbirler alınsa bile gerçekleşmesinin engellenemeyeceği yönünde Türkiye Taş Kömürü Kurumu yetkilileri ve Enerji Bakanlığı yetkilileri açıklamalar yaptılar. Hatta bütün faciayı tek bir barutçunun üzerine de yıkmaya çalıştılar. Ancak barutçunun eğer patlamanın sebebi onun yaptığı ateşleme ise patlamanın hemen en yakınında olan kişi olarak vücut bütünlüğünü kaybetmesi gerektiğini ifade ettik. Ancak otopsi raporunda vücut bütünlüğü hala vardı ve karbon monoksit zehirlenmesinden hayatını kaybetmişti. Bu durumu belgeleriyle birlikte Meclis Araştırma Komisyonu'nda biz ispat edince dolayısıyla da davanın seyri değişmiş oldu. Zaman geçtikçe bizim araştırmalarımızda derinleştikçe yeni bilgi ve belgelere ulaşıyoruz. Öncelikle daha önce benim mecliste de yaptığım konuşmada 7 Aralık 2022 tarihli konuşmamda tespit ettiğimiz ve kamuoyuna açıkladığımız bu facianın oluş nedenlerine ilişkin tespitlerin birebir aynılarının mahkeme bilirkişisi tarafından da tespit edildiğini gördük. Ne zaman gördük? 7 Temmuz 2023 tarihindeki bilirkişi raporunda gördük. Ancak bu rapor tabii kamuoyuna yansıması ancak geçtiğimiz hafta gerçekleşti.
Evet.
Ben de bu raporu paylaştım.
Onu da arkadaşlarım göstersinler çünkü bir belge var. O belgeyi paylaşalım, izleyicilerimiz de görsünler.
Şöyle, şimdi öncelikle rapor şunu söylüyor. Aziz Köse hayatını kaybeden madencimizin ailesinin açtığı maddi manevi tazminat davasının sonuç kısmında diyor ki bilirkişi, sonuç olarak TTK Genel Müdürlüğü'nün kazanın meydana gelmesinde %100 kusurlu olduğu, kazanın oluşumunda kaçınılmazlık faktörünün bulunmadığı kanaatine varılmıştır diyor. Yani eğer tedbirler alınsaydı bu felaket engellenebilirdi diyor. Şimdi bu bilirkişi raporuna ilave olarak dün gece saatlerinde benim kamuoyuyla paylaştığım bir belge daha var ki şu anda ekrana yansıttığınız belge.
Evet.
Bu da Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun bir iç yazışması, resmi bir belge. Bu belge diyor ki Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda Amasra müessesesinde müessesenin ocak havalandırmasının kurulu sisteminin kapasitesinin mevcut ocak açıklığını bile karşılayamadığı, o nedenle de yeni bir aspiratörle değiştirilmesi gerektiği ifade ediliyor. Bu süreç 12 Temmuz 2018'den itibaren başlıyor. 2019 yılında iç yazışmalar devam ediyor. Aspiratör değişmeli, ocak havalandırması yetersizdir uyarılarıyla 2020 yılında devam ediyor. Ancak bu süreçlerin içinde ihale süreçleri başlatılmış olsa bile bir türlü tamamlanamıyor, aspiratör değiştirilemiyor ve neticede 11.000 metreküp bölü dakika kapasiteli olduğu halde ancak en fazla 3600 metreküp bölü dakika çalışabilen ve bu haliyle de oldukça yetersiz olan aspiratörün patlamanın olduğu gün biriken metan gazını dışarıya atamaması nedeniyle aynı zamanda ortamda da bir ateşleyici tetikleyicinin devreye girmesiyle birlikte büyük bir grizu patlaması meydana geliyor ve 43 madencimiz de hayatını kaybediyor. Yani ilk uyarının yapılmasıyla kazanın oluş süresi arasında geçen sürede defalarca kez aspiratör havalandırma değiştirilsin denmesine rağmen 4 yıl 3 ay boyunca bu işi Enerji Bakanlığı bir türlü beceremiyor. Ancak her ne oluyorsa felaketten sonra apar topar hızlı bir şekilde bu havalandırma yetersizliğinin belgesi ve ispatı niteliğindeki aspiratör hemen değiştiriliyor. Yerine yeni kapasitesi uygun bir aspiratör takılıyor. Böylelikle de bir delil, çok kritik bir delil karartılmış oluyor.
Bu tabii çok önemli. 43 deniz madencinin bir anlamda hayatına mal olan bu ihmalin soruşturması oluyor mu? Bu soruşturma var mı? Devam ediyor mu?
Şimdi soruşturmanın içine bizim yaptığımız bu açıklamayla ortaya koyduğumuz belge katılacak, girecek. Bu da davanın seyrini değiştirecek. Çünkü ihale, yani değişmesi gereken aspiratörle ilgili izin ve ihale süreçlerini kontrol etmek, denetlemekle ilgili sorumluluk Türkiye Taş Kömürü Kurumu Yönetim Kurulu'na ait. Dolayısıyla da Yönetim Kurulu Enerji Bakanlığı'na bağlı olduğu için de doğrudan Enerji Bakanlığı ile ilişikli bir durum haline geliyor. Yani bu işin siyasi sorumlularına doğru uzanan yolda kilitlenen kapıları bu belgeyle birlikte açmış oluyoruz. Tabii bu konuların üzerinde derinlemesine çalışmaya devam etmek gerekiyor. Neticede önümüzdeki günlerde de buna benzer bir facianın yaşanmamasını sağlamak için şimdiden konunun peşini bırakmamak şart.
Bu arada tabii yakınları da bu işin peşinde bırakmıyorlar, takip ediyorlar. Sizler de sürekli olarak oradasınız. Hem de Zonguldak milletvekili olarak o madendeki kazaları çok yakından takip eden kişisiniz. Sonuçta bu soruşturmanın daha ne kadar devam edeceği, mahkeme sürecinin ne kadar süreceğine yönelik bir öngörünüz var mı?
Yani burada maddi manevi tazminat davaları tabii sürecek, zaman alacak. Diğer taraftan da bu işin cezai durumu da ayrı bir dava konusu. Biliyorsunuz TTK Genel Müdürü ile ilgili bir soruşturma izni verilmedi. Dolayısıyla da yani müessese sınırlarının içinde kaldı dava. Halbuki bu aspiratörün ihalesinin sonuçlandırılamaması ile ilgili ve Amasra Maden Ocağı'ndaki havalandırmanın mevcut ocak açıklığı için yetersiz olduğu belgelenmiş olmasına rağmen bunun yapılmamış olması konuyu müessese sınırları içinden çıkarıp Türkiye Taş Kömürü Kurumu Genel Müdürlüğü'ne, oradan yönetim kuruluna, oradan da Enerji Bakanı'nın kendisine kadar götüren bir durum. Bu belgeyle birlikte yeni bir sürecin başlayacağını düşünüyoruz.
Evet, bu süreci takipçisi olacağız tabii ki sizinle birlikte. Bu arada Zafer Havaalanı ile ilgili yeni bir açıklamanız oldu. Oradaki durumla ilgili onu da arkadaşlarım göstersinler. Orada da yeni bir unsur söz konusu. Siz de onu paylaştınız. Onu da lütfen izleyicilerimize de gösterelim.
Ve sizden de bilgi alalım o konuda. Görüldüğü kadarıyla AKP Zafer Havaalanı'nda rekor kırmaya devam ediyor. Zarar rekoru tabii sizin deyiminizde. 2023'ün ilk 8 ayında garanti edilen yolcu sayısı 878.488, gerçekleşen yolcu sayısı sadece 31.325. Hata payı %96,4. Garanti ödemesi 4 milyon
4 milyon.
442.348 euro. Bu sizin Sayıştay raporlarından elde ettiğiniz bilgiler değil mi?
Evet ve aynı zamanda Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin güncel istatistikleri.
Evet.
Öncelikle şöyle bir bilginin altını çizmek isterim. Burada Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin yayınladığı tabloya baktığınız zaman toplam yolcu sayısı 62.650 görünüyor. Ancak garantiler toplam yolcu sayısına göre değil, yani gelen ve giden yolcu sayısının toplamına göre değil, giden yolcu sayısına göre verildiği için giden yolcu sayısı da bunun yarısı gibi yaklaşık kabul ediliyor. O nedenle de gerçekleşen, yani garantiyi ilgilendiren gerçekleşen yolcu sayısını 31.325 olarak belirtiyoruz. Bunun altını öncelikle çizeyim. Diğer taraftan garantisi verilip de tutturulamayan her dış hat giden yolcusu için hazinenin görevli şirketi ödediği, yani boş koltuklar için, hatta uçak bile yok öyle söyleyelim. Dış hat yolcular için her biri için garanti ettiği tutar 10 avro. Her bir dış hat yolcusu için. İç hatta tutturulamayan giden yolcu sayısı içinde her bir iç hat yolcusu için 2 avro garanti veriyor. Dolayısıyla da bu garantileri topladığımız zaman ortaya bugüne kadar havalimanı açıldığından beri şirkete 64 milyon 118 bin avro ödeme yapıldığını görüyoruz. Peki havalimanının yapım maliyeti ne kadar? 50 milyon avro. Şimdi zaten yapım maliyeti çıkmış. Üzerine bir gelir elde etmiş şirket. Peki bu şekilde uçak inmeyen kalkmayan, neredeyse yolcusu bulunmayan bu havalimanı hangi tarihte kamuya devredilecek? Yani hangi tarihe kadar şirketin kasasına Merkez Bankası gibi para basmaya devam edecek? 2044 yılına kadar. Peki 2044 yılına kadar hiç uçak inmezse, kalkmazsa, yolcusu olmazsa bu şirkete hazine ne kadar para ödeyecek? Toplam 208 milyon avro. Ve şirketin yapım maliyeti 50 milyon avro. Şimdi geriye doğru giderek AK Parti'nin Zafer Havalimanı'ndaki bu başarısızlığının, bu öngörüsüzlüğünün, plansızlığının, hesapsızlığının sadece 2022 yılına, 2023 yılına has bir tesadüf olup olmadığına bakalım. Şimdi 2023 yılının ilk 8 ayında AK Parti'nin Zafer Havalimanı'ndaki hata payı %96,4.
2022 yılında %98, 2021 ve 20 yıllarında %99 hata payı bunlar. 2019 yılında %97, 2018-2014 yılları arasında %96, 2013 yılında AK Parti'nin hata payı %95 ve havalimanının, Zafer Havalimanı'nın faaliyete başladığı 2012 yılında AK Parti'nin hata payı %98. Yani AK Parti'nin Zafer Havalimanı'ndaki kırdığı rekorlar şu anda Guinness Rekorlar kitabına girecek seviyeye gelmiş durumda. Böyle bir rant, böyle bir peşkeş, yani Afyon, Kütahya, Uşak'ın toplam nüfusu, 3 ilin toplam nüfusu 1 milyon 600 bin civarı. Ancak bir yılda, sadece bir yılda Zafer Havalimanı'nda garanti verilen toplam yolcu sayısı 1 milyon 317 bin 733. Yani neredeyse bütün Kütahya, Afyon, Uşak işe uçakla gidip gelecek ki bu garanti tutturulsun. Dolayısıyla buradan görünen maalesef vatandaşımız bir kez daha geçmediği köprünün, girmediği tünelin, inmediği havalimanının ücretini ödemeye devam edip 2023 yılında da fakirleşecek.
Son bir dakika, biliyorum ki sizi 16.30'da bırakacağım. Başka bir yayınınız var ama sizi bulmuşken çift maaşlı ya da 3 maaşlı ya da 4 maaşlı çalışanların durumunu da getirmemek gündeme olmaz. Sadece bir dakikanızı alacağım. Bakan Şimşek'in, Mehmet Şimşek'in basın danışmanı'nın Sibel Tokgöz'ün de çift maaşlı olduğu ortaya çıktı. Aslında aynı zamanda hem danışman maaşı hem de Borsa İstanbul, Takas İstanbul ve Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından da kurulmuş olan Merkezi Kayıt Kuruluşu MKK'nın da yönetim kurulu üyesi olduğu anlaşılıyor. Yani hesaplamalara göre ayda 200 bin lira maaş aldığı anlaşılıyor. Eklemek istediğiniz bir şey var mı bu bilgi dışında?
Bir yanda 7500 liraya mahkum edilen 7,5 milyon emekli var ve bu emeklilerin aldıkları maaşı asgari ücretin bile üzerine çıkarmak mümkünken AK Parti öncelikler sıralamasında emeklileri en aşağı ittiği için, öğrenciler KYK bursu alamadığı için, yurt bulamadıkları için bir sefalet yaşarken diğer taraftan AK Partili bürokratlar 2 yerden, 3 yerden, 4 yerden, 5 yerden ballı maaşlar alarak zenginleşiyorlar. Onların zenginleşmesi vatandaşın fakirleşmesi demek. Aynı zamanda da görev aldıkları farklı kurum kuruluşlarda da bu görevi bir mesai süresinin içinde Verimli bir şekilde yapmaları mümkün olmadığı için o görev alanlarını da imha ediyorlar ve devletin işleyişini aksatıyorlar. Ümit ediyorum yerel seçimlerde vatandaşımız AK Parti'ye gerekli cevabı sandık sonucunda bir tokat olarak atarak onları iktidarı devredecekleri güne kadar az hatayı yapmaya motive ederler. Aksi takdirde AK Parti kontrolden çıkmış bir şekilde lüks ve şatafat içinde yaşayan bir azınlık, bir kadro yaratmış durumda.
Peki, çok teşekkürler Deniz Yavuzyılmaz. Bir başka yayınınız olduğu için sizi bırakmak durumundayım. Çok çok teşekkürler bize zaman ayırdığınız için. Sağ olun.
Sağ olun. Ayşenur Aslan'a geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkürler.
Merdan Yanardağ'da en kısa sürede özgürlüğünün kavuşmasını diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.